Her sabah ve akşam bir tablet tansiyon hapı verin. Kolesterol hapını ise sadece sabah içecek.
Bibi? İyi misin Bibi? Bir şey ister misin? Su mu? Hemşire. Hadi doğru. Biz Hindistanlılar bedava olan her şeyi çok severiz. Ama bugün suyun şişesi gerçekten tam yirmi rupi tutuyor. Yine de soğuk içecekler, meyve suları susuzluğumuzu gideremiyor. Sadece su giderebiliyor. Öyle değil mi? Su çok yararlı. Hadi iç. Nasıl hissediyorsun?
Çok iyi.
Öyle mi?
Bugün beni ölümden kurtardın kızım. Yoksa bu ölüm denen şey bana ikinci kez arkadaşlık teklif etmişti.
Bibi, teklifi hemen reddet. Bir daha buna cesaret edemezsin.
<laughs> Öyle mi? Sonra ne yapayım?
Sonra da biz uzun uzun muhabbet ederiz. Ben sana Mathura ile ilgili hikaye anlatırım. Sen de bana Pencap hikayesi anlatırsın. Bu sırada ben de seninle ilgilenebilirim.
Sadece görünüşün güzel değil. Aynı zamanda çok da tatlısın. Anlamadın değil mi? Bak canım, Allah sana güzel bir görünüş ve güzel yüz vermiş. Ama aynı zamanda sözlerinle de büyülüyorsun. Düşündüm de, gözlerimi açtığımda abayımı göreceğim. Ama sorun değil, sen de olursun.
Bibi, beni gördüğüne mutlu ol, tamam mı? Bu yüzden gülümseyebilirsin. Bay Abhay'ın yüzü. Onun yüzünü gören insan bir daha asla iyileşemez. Yüzü neye benziyor biliyor musun? Sanki öğretmen bize ödev verir de hani yapamadığımızda cezalandırır ya, işte onun gibi ayakta tutar ya öyle. Tıpkı onun gibi. <laughs>
<coughs>
Bibi, gülmene bile izin yok. Azıcık gülümseyebilirsin. Daha dikkatli olmalısın.
Tamam hanımefendi.
Hı.
Bu arada kibirli patronun nerede?
Dışarıda. Çok da öfkeli görünüyor. Aslında o hep kızgın. Neden bilmiyorum ama bugün siniri gerçekten tavan yaptı diyebilirim.
Aslında ilaçlar zamanında gelmedi. Bu yüzden biraz kızdı.
Biraz mı? Biraz mı? Bu yüzden hep sinirli dedim. Anlamıyor musun? Bibi, bugünden itibaren tedavinde hiçbir aksama olmayacak. Tamam mı?
Tamam canım, tamam. Peki az önce olanlar ne olacak? O kişinin Allah yardımcısı olsun.